Bunun neticesinde de diş geçirebildiği rakiplerden 3 puan. Peki en önemli karşılaşmalardan bir tane. Hem düşük bütçeli kuponlarında hem geniş kupon performansına baktığımız zaman oynadığı 11 karşılaşmada oynadıkları karşılaşmalara bak ve geçtiğimiz yıllar istatistikleri elbette ki ortaya koymuş oldukları oyun tamamıyla. Herkese merhaba arkadaşlar. Turkish League TV'ye hoş geldiniz. Spor Toto 30. hafta analizlerini yapacağımız programımız başlıyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Çaykur Rizespor'un Samsunspor deplasmanında almış olduğu galibiyet harici sürpriz diye nitelendirebileceğimiz herhangi bir sonuç çıkmadı. Bunun neticesinde de 15'i 755 kişi bilmeyi başardı. Bir hafta evveli devreden 21 milyonda ikramiyenin üstüne eklendiği zaman 67.425 liralık bir ikramiye 755 kişiye dağıtıldı. 15'i bilen bütün arkadaşları tebrik ediyoruz. Biz de geçtiğimiz haftaki tavsiyelerimizde sadece Samsunspor Çaykur Rizespor maçında yanıldık arkadaşlar. Evet, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bir evvelki haftaki kuponlarımızı değerlendirirken dikkat ettik ki o kısımları genelde videomuzda atlamışsınız. Onun için artık böyle programımızda bir evvelki hafta ne yaptığımızı değerlendirmeyeceğiz arkadaşlar. Ama işte geçtiğimiz haftaki tahminlerimizle 14 tutturduk. Ben de 3 tane kuponumda 14 tutturmayı başardım. Evet, bültenin ilk karşılaşması Adana Demirspor ile Bodrum Futbol Kulübü arasında 1 Mart Cumartesi günü saat 16'da oynanacak olan karşılaşma. Adana Demirspor'un elbette matematiksel olarak ligde kalma umudu devam ediyor ama gerçekten artık işinin çok çok zor olduğunu biliyoruz. Adana Demirspor daha çok sahaya artık prestij için çıkıyor arkadaşlar. Genç oyuncular ve takımda kalan oyuncular kendilerini ispat etmek için gerçekten takdire şayan bir mücadele veriyorlar. Son Alanyaspor karşılaşmasında da 2-0 öne geçmiş oldukları karşılaşmada 3-2 mağlup olmaktan kurtulamadılar. Ama bütün futbol severlerin de takdirini kazandıklarını düşünüyorum. Bodrum Futbol Kulübü için ise ligde kalma mücadelesi devam ediyor. Bu maçta da ellerinden gelen tüm performansı ortaya koyacaklarına inanıyorum. Gerçekten çok enteresan bir karşılaşma olacak. Aslında son haftalardaki performanslarına baktığımız zaman iki denk takım diyebileceğim takımın mücadelesine tanık olacağız. Yine de bu iki takımın son 5 maçlık performanslarına bir göz atacak olursak eğer, dediğimiz gibi Adana Demirspor Alanyaspor deplasmanında 2-0 öne geçmesine rağmen 3-2 mağlup olmaktan kurtulamadı. Bir evvelki hafta Antalyaspor'la evinde almış olduğu 1-1'lik sürpriz diyebileceğimiz bir beraberlik vardı. Herkes için Antalyaspor maçın favorisiydi. Ondan evvelki hafta Galatasaray'a biliyorsunuz hükmen mağlup oldukları bir karşılaşma var. Sahadan ayrılmışlardı. Adana Demirspor gerçekten elindeki kısıtlı kadrosuyla yine de elinden geldiğince sahada mücadele vermeye devam ediyor. Bu hafta da yine ben böyle olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bodrum Futbol Kulübü de gerçekten onlar için çok önemli bir 3 puanı Hatayspor karşısında 1-0'lık galibiyetle almayı başardılar. Başakşehir deplasmanında almış oldukları yine çok sürpriz bir neticeyle lig Ligde tutunabilme adına en büyük adımı atmışlardı. Ondan evvelki haftada da kendi sahalarında Göztepe'nin eksik kadrosunu da fırsat bilerek onlardan da yine 1 puan almasını bilmişlerdi. İşte bu son 3 haftada almış oldukları 7 puan gerçekten onlar için çok değerliydi. Onlara yakın olan diğer rakipler işte Sivasspor, Konyaspor gibi rakiplerin puan kaybı da onların ümitlerinin yeşermesine sebep oldu. Şöyle her iki takımın bir puan durumuna göz atacak olursak eğer, Bodrum Futbol Kulübü 23 puanla ligdeki 17. sırada, Adana Demirspor ise 3 puanla ligde 19. sırada yer alıyor. Şimdi Bodrum Futbol Kulübü 23 puanla, işte hemen üstünde 24 puanla Kayserispor, yine 24 puanla Sivasspor ve 25 puanla Konyaspor. Yani bu hafta Adana Demirspor deplasmanında alacakları bir 3 puanla düşme hattının yukarısına bile çıkma ihtimalleri var arkadaşlar. Şimdi Adana Demirspor'un iç saha performansına baktığımız zaman oynamış olduğu 12 karşılaşmada sadece bir galibiyet ve bir beraberlik almışken 10 karşılaşmadan mağlubiyetle ayrıldı. Bodrum Futbol Kulübü de deplasmanda oynadığı 12 karşılaşmada 2 galibiyeti, 2 beraberliği bulunuyor. İki takım birbirleriyle ligin ilk haftasında karşı karşıya gelmişlerdi sadece ve bu karşılaşmayı Bodrum Futbol Kulübü 3-1 kazanmasını bilmişti. Şimdi tüm bu istatistikler ve işte Bodrum Futbol Kulübü'nün içinde olmuş olduğu bu durum göz önünde bulundurduğumuz zaman aslında 3 puana yakın takımın Bodrum Futbol Kulübü olduğunu düşünebiliriz. Bodrum Futbol Kulübü için hayati öneme sahip olan bu karşılaşmada Adana Demirspor rakibine göre sahaya çok daha rahat çıkacak ve Adana Demirspor'un evinde gerçekten güçlü bir ekip olduğunu da biliyoruz. Ve ben bu hafta Adana Demirspor'un Bodrumspor'un güzel rüyasından uyandırabileceğini düşünüyorum. Ben gerek düşük bütçeli gerek geniş kuponlarımda Adana Demirspor kaybetmez şeklinde oynayacağım arkadaşlar. Evet, belki Bodrum Futbol Kulübü'nü karşıma alarak biraz risk alacağım ama ben bu riski deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü sürpriz olabilecek karşılaşma sayısı az. Bundan dolayı yani Spor Toto gerçeklerini göz önünde bulundurarak ben bu hafta bu şekilde oynayacağım. Bültenin diğer bir karşılaşması Beşiktaş'la Kayserispor arasında 1 Mart Cumartesi günü saat 20.30'da oynanacak olan karşılaşma. Her iki takımda da kart cezalısı oyuncu bulunmuyor. Her iki takımın da son 5 maçlık performanslarına bir göz attığımız zaman iki takımın da normal performanslarına göre yükselişte olduğunu gözlemliyoruz. Elbette Beşiktaş geçtiğimiz hafta Eyüpspor deplasmanında güzel oyunuyla 3-1 kazanmasını bildi. Ondan önceki haftada Trabzonspor karşısında yine etkili oyunuyla 2-1 galip gelmesini bilmişti. Beşiktaş dediğimiz gibi bu sene taraftarlarını üzen bir performans ortaya koydu. Ama son haftalarda yeni teknik direktörün gelişiyle birlikte gerçekten takımda farklı bir motivasyon olduğunu gözlemliyoruz. Kayserispor ise herhalde bu sene ligden düşecek takımlardan biri diye nitelendirilmeye başlandığı dönemde hem güzel futboluyla hem de istekli oyunuyla son haftalarda puanlar almasını bildi. Özellikle geçen hafta 1-0'lık skorla Göztepe karşısında almış olduğu 3 puan gerçekten çok önemliydi. Evet, son 4 haftadan beri yenilmeyen bir Kayserispor var.
Ve ligdeki son 3 karşılaşmasında gerçekten ortaya çok iyi futbol koyan bir Beşiktaş var. Şimdi değerlendirmeye geçmeden önce her iki takımın puan durumuna bir göz atacak olursak eğer, Beşiktaş 41 puanla ligde 4. sırada yer alırken Kayserispor topladığı 24 puanla ligde 16. sırada düşme hattında bulunuyor. Beşiktaş'ın iç saha performansına göz attığımız zaman oynadığı 11 karşılaşmada 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 2 mağlubiyet almış. Kayserispor ise deplasmanda oynadığı 11 karşılaşmada 2 galibiyet, 5 beraberlik ve 4 mağlubiyeti bulunuyor. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Beşiktaş işte bu sene her ne kadar iyi bir performans ortaya koymasa da sezon başından beri evinde oynadığı karşılaşmalarda güzel neticeler almasını bildi. Yani oynadığı 11 karşılaşmada sadece 2 mağlubiyet elde etti. Kayserispor'da düşme hattında olmasına rağmen yine de deplasmanlarda puan almasını bilmişti. Bu açıdan bakacak olursak eğer gerçekten enteresan bir istatistik önümüze geliyor. Her iki takımın birbirleriyle oynadıkları karşılaşmayı bir göz atacak olursak eğer Beşiktaş'ın Kayserispor karşısında bariz bir üstünlüğünü görüyoruz. Özellikle Süper Lig'de İnönü Stadyumunda oynanan karşılaşmalarda son 5 karşılaşmanın hepsini Beşiktaş kazanmasını bilmiş. Maçın değerlendirmesine gelecek olursak eğer bildiğiniz gibi Kayserispor gerçekten her bir puana ihtiyacı var ligde kalmak adına elinden gelen tüm performansı yine ortaya koyacaklardır. Deplasmanda onlar için işte Cardozo gibi, Nazon gibi problem yaratacak oyunculara da sahipler. Ama Beşiktaş'ın ben bu yakalamış olduğu havayı artık elinden bir müddet bırakmayacağı düşüncesindeyim. Zaten oyuncu kalitesi de Kayserispor'a nazaran çok daha üstün. Özellikle şu son 2 haftada ortaya koymuş oldukları futbolla da artık takım olmayı başarabilen bir Beşiktaş'ı izliyoruz. Her ne kadar Kayserispor'un gerçekten puana ihtiyacı olsa da ben bu maçta Beşiktaş'ın 3 puanı almasını bileceğini düşünüyorum ve onun için hem düşük bütçeli kuponlarımda hem geniş kuponlarımda sizlere tek tavsiye ediyorum. Bültenin diğer bir karşılaşması Çaykur Rizespor'la Alanyaspor arasında 2 Mart Pazar günü saat 13.30'da oynanacak olan karşılaşma. Çaykur Rizespor'da cezalı oyuncu yok. Alanyaspor'da Hader, Jonah ve Lima cezalı durumda. Bildiğiniz gibi iki takım da bu hafta 2-0 yenik durumdayken 3-2 rakiplerini yenmesini bildiler. Elbette ki Alanyaspor'un Adana Demirspor karşısında 2-0'dan geri gelmesi çok da sürpriz olmayabilir arkadaşlar. Ama Rizespor'un Samsunspor gibi bir rakip karşısında 2-0 geriden gelip maçı 3-2 kazanması gerçekten akıllarda kalacak bir galibiyet olarak tarihe geçti. Alanyaspor ise dediğimiz gibi biraz inişli çıkışlı performansına devam ediyor. Evet, iki takımın da puan durumlarını bir göz atacak olursak eğer Alanyaspor 31 puanla ligde 10. sırada, Rizespor ise 30 puanla Alanyaspor'un hemen ardından 11. sırada yer alıyor. Rizespor'un iç saha performansına bakacak olursak eğer bu sene oynamış olduğu 11 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 beraberlik ve 4 de mağlubiyet almış. Alanyaspor'un Deplasman performansına göz atacak olursak eğer oynadığı 12 karşılaşmada 2 galibiyet 4 beraberlik alırken 6 karşılaşmadan da mağlubiyetle evine dönmüş. İki takımın birbirleriyle oynadıkları karşılaşmaları göz attığımız zaman Rize'de oynanan son 5 Süper Lig karşılaşmasında karşılaşmaların 4'ü beraberlikle neticelenirken sadece bir tanesini Rizespor kazanmasını bilmiş. Yani deplasmanda son 5 karşılaşmada galip gelemeyen bir Alanyaspor görüyoruz arkadaşlar. Ben Alanyaspor'un bu hafta Rizespor karşısında bir sürpriz yapacağına inanıyorum. Bu benim düşüncem ve tavsiyem. Elbette biz bu riski alamayız diyen arkadaşlar Rizespor'u da yazıp maçı da kapatabilirler. Ama bana eğer iki tercih soracak olursanız eğer bu hafta Alanyaspor bu karşılaşmayı kaybetmez diyorum arkadaşlar. Haftanın diğer bir önemli mücadelesi Kasımpaşa ile Galatasaray arasında 2 Mart Pazar günü saat 16'da oynanacak olan karşılaşma. Kasımpaşa'da herhangi bir cezalı oyuncu bulunmuyor. Galatasaray'da ise Fenerbahçe maçının son dakikalarında kart gören Yunus Akgün cezalı durumda. Evet, bildiğiniz gibi Galatasaray evinde Fenerbahçe ile 0-0 berabere kalarak istediği bir puanla sahadan ayrılmasını bildi ve şampiyonluk yarışında 6 puanı ya da işte ikili avaraja bakarsak 7 puanlık avantajı korumasını bildi. Sahada muhteşem bir Lamina vardı. Onu da ayrıca güzel oyunu için tebrik ediyorum. Galatasaray için muhteşem bir transfer. Bunu da bu maçta gördük. Kasımpaşa ise Antalyaspor deplasmanında 2-1 mağlup olmaktan kurtulamadı. Aslında ortada geçen bir karşılaşmada, karşılıklı atakların olduğu bir karşılaşmada Antalyaspor bulduğu golle maçı kazanmasını bildi. Kasımpaşa her ne kadar Burak Yılmaz'ın takımın başına gelmesiyle birlikte bir toparlanma sürecine girse de daha düzgün bir futbol ortaya koysa da yine inişli çıkışlı performansına devam ediyor. Galatasaray ise aslında dün de çok da iyi bir futbol ortaya koyduğunu söyleyemeyiz ama netice odaklı bir futbol ortaya koydular ve istedikleri bir puanı aldılar. Yani şimdi her iki takımın puan durumuna baktığımız zaman Galatasaray 64 puanla yenilmez olduğu ligde liderliğini sürdürüyor. Kasımpaşa ise 31 puanla 9. sırada. Kasımpaşa evinde oynamış olduğu 11 karşılaşmada 3 galibiyet 4 beraberlik alırken 4 karşılaşmadan da mağlubiyetle sahadan ayrılmış. Galatasaray ise 11 deplasman karşılaşmasında 10 galibiyet alırken sadece bir beraberlik almış ve hiç mağlubiyeti yok. Zaten Galatasaray'ın dediğim gibi ligde de namağlup. İki takımın birbirleriyle oynadıkları istatistiklere baktığımız zaman elbette ki Galatasaray'ı Kasımpaşa'ya karşı üstünlüğü gözümüze çarpıyor. Ama yine de Kasımpaşa'nın Galatasaray'a problem çıkartan bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar Kasımpaşa'nın sahasında ligde oynadıkları iki karşılaşmayı Galatasaray kazanmasını bilse de ondan önceki karşılaşmada Kasımpaşa'nın 2-2'lik bir neticesi gözümüze çarptı. Elbette bu maçta Galatasaray her zamanki gibi 3 puan için sahaya çıkacaktır ve bu gece de sahipler. Kasımpaşa ise Galatasaray'a problem çıkartmak için elinden gelen tüm enerjiyi sarf edecektir diye düşünüyorum ben. Zorlu ve zevkli bir karşılaşma olacak. Galatasaray her ne kadar 6 puan önde olsa da puan kaybına tahammülü yok ya da bu kredisini daha şimdiden kaybetmek istemeyecektir. Ama Kasımpaşa da bugüne kadar büyük takımlara problem çıkartabilen bir takım. Bunu da göz önünde bulunduralım.
Elbette ki düşük bütçeli oynayan arkadaşlara Galatasaray'ın tekini tavsiye edeceğiz. Ama geniş kuponlarınızda bir Kasımpaşa beraberliğini de yazmanızı size tavsiye ediyorum. Çünkü belki Galatasaraylı oyuncular çok stresli bir dönemden geçtiler biliyorsunuz. Avrupa'da eğlendiler, sonra Fenerbahçe maçına ekstra bir stresle çıktılar. Çünkü o maçı da kaybetseler de hem Avrupa'dan elenmiş hem de şampiyonluk yolunda yara almış bir takım olacaklardı. Çok üzerlerinde bir stres olduğunu düşünüyorum ve Fenerbahçe maçıyla biraz rahatlamış olacaktır oyuncular. Belki bu onlarda bir rehavet yaratabilir ve bunu da iyi kullanan Kasımpaşa Galatasaray karşısında bir puan alabilir. Bunu da göz önünde bulunduralım. Nihayetinde bu da Spor Toto sürpriz aramadan da olmaz. Ben bu maçta bir sürpriz arayacağım arkadaşlar. Haftanın diğer bir önemli karşılaşması Fenerbahçe ile Antalyaspor arasında 2 Mart Pazar günü saat 20.30'da oynanacak olan karşılaşma. Fenerbahçe'de herhangi bir cezalı oyuncu bulunmuyor. Antalyaspor'da Kaluzinski cezalı durumda. Fenerbahçe geçen hafta mutlak 3 puan parolasıyla çıkmış olduğu karşılaşmada Galatasaray'la 0-0 berabere kaldı ve taraftarlarını hayal kırıklığına uğrattı. Şampiyonluk yolunda da artık ümitlerini yitirdi diyebilirim. Bundan sonra Fenerbahçe'nin şampiyonluk ümidi sadece rakibi Galatasaray'ın puan kayıplarına bağlı. Bu da bence çok zor gözüküyor. Antalyaspor ise Kasımpaşa karşısında dirençli oyunuyla 3 puan almasını bildi. 2-1'lik galibiyetle bana göre hiç de sürpriz olmayan bir netice elde etti. Emre Belözoğlu'nun takıma geçmesiyle birlikte takımda olumlu yönde bir değişimin olduğu aşikar. Her iki takımın puan durumuna bir göz atacak olursak eğer Fenerbahçe 58 puanla 2. sırada, Antalyaspor'da 30 puanla 12. sırada yer alıyor. Fenerbahçe evinde oynadığı 11 karşılaşmada 10 galibiyet ve 1 mağlubiyet almıştı. Antalyaspor ise deplasmanda oynadığı 12 karşılaşmada sadece 2 galibiyet alırken 3 beraberlik aldı ve 7 karşılaşmadan da evine puansız döndü. İki takımın birbirleriyle oynadıkları karşılaşmalara göz attığımız zaman Fenerbahçe'nin Antalyaspor'a karşı bir üstünlüğünü görüyoruz. Süper Lig'de Fenerbahçe'nin stadında oynanan son 3 karşılaşmada da Fenerbahçe rakibini yenmesini bildi ama ondan önceki iki karşılaşmada Antalyaspor'un 1-1'lik beraberliği ve deplasmanda almış olduğu 1-0'lıkta galibiyet var. Enteresan bir karşılaşma bizleri bekliyor. Elbette ki Fenerbahçe geçtiğimiz hafta almış olduğu beraberlik ve taraftarları üzerinde yaratmış olduğu hayal kırıklığını onarmak için sahadan mutlak galibiyetle ayrılmak isteyecektir. Şampiyonluk yarışının içerisinde ben de varım demek isteyeceklerdir. Antalyaspor'da ise her zamanki gibi büyük takımlara karşı alabilecekleri bir puan ya da puanlarla taraftarlarını mutlu etmek isteyeceklerdir. Emre Belözoğlu farklı bir konsantrasyonla maça çıkacaktır. Bence bu hafta takımını daha farklı motive edecektir. Çünkü biliyorsunuz Fenerbahçe ile olan ilişkisi aşikar. Ama tabii ki ben bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin ne yapıp edip yine sahadan galibiyetle ayrılacağı düşüncesindeyim. Geçtiğimiz hafta Galatasaray'a karşı iyi bir oyun ortaya sergilemese de Fenerbahçe'nin son haftalarda yükselen bir grafiği var.
Ben bu oyununa da bu maçta devam edeceği kanaatindeyim. Hani yani Galatasaray karşısında almış oldukları şampiyonluk yarışında çok da fazla ümitlerinin kalmamış olmaları bu maçta eksik bir konsantrasyon yaratır mı derseniz bence Fenerbahçe teknik heyeti aman zaten işte şampiyonluk yarışının gerisindeyiz, böyle bir puan kaybına tahammülümüz yok diyerek motive edeceklerdir ve oyuncular da bunun bilincindedir. Ben onun için hem düşük bütçeli kuponlarımda hem geniş kuponlarımda Fenerbahçe'yi tek olarak yazacağım arkadaşlar. Haftanın diğer bir karşılaşması 3 Mart Pazartesi günü saat 16'da oynanacak olan Gaziantep Futbol Kulübü Eyüpspor karşılaşması. Her iki takımda da kart cezalısı oyuncu bulunmuyor. Bildiğiniz gibi her iki takım da geçen haftayı puansız kapamıştı. Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor deplasmanında 3-2 mağlup olmuş. Eyüpspor ise evinde ağırlamış olduğu Beşiktaş'a 3-1 yenilmekten kurtulamamıştı. Aslında iki takım da iyi futbol ortaya koymaya çalışan bir takım. Gaziantep Trabzonspor karşısında da 3-0 mağlupken oyunu 3-2 getirmesini bildi. Bir şekilde orada da yine takım direncini ortaya koydu. Elbette ki Trabzonspor 3-0 sonrası galibiyetin vermiş olduğu bir rehavet de söz konusuydu. Maçın başında daha derli toplu oynayan, daha iyi futbol ortaya koyan takım Trabzonspor'du. Eyüpspor ise Beşiktaş karşısında bence beklenenin altında bir performans gösterdi. Elbette ki yine bunda Beşiktaş'ın iyi futbolunun da etkisi vardır. Eyüpspor'da zaten son haftalarda gözle görülür bir düşüşün olduğunu söylemiştik. Gol yollarında sıkıntı yaşadığını dile getirmiştik. Ahmet Kutucu'nun Galatasaray'a transferinden sonra bu eksiklik göze çarpar durumdaydı. Her iki takımın da puan durumuna bir göz atacağımız zaman Eyüpspor 40 puanla ligde 5. sırada yer alırken Gaziantep Futbol Kulübü 29 puanla 13. sırada. Aslında Gaziantep Futbol Kulübü henüz çok rahatlamış değil arkadaşlar. Çünkü artık düşme hattındaki takımlarla aralarında sadece 6 puan fark var. Elbette ki bu 6 puan çok ciddi bir puan farkı olsa da 3 puanlı sistemde neyin ne olacağı belli değil. Gaziantep Futbol Kulübü iç sahada oynadığı 12 karşılaşmada 7 galibiyet 3 beraberlik alırken 2 karşılaşmadan da mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Eyüpspor ise deplasmanda oynadığı 12 karşılaşmada 4 galibiyet 4 beraberlik ve 4 de mağlubiyet elde etti. Her iki takım da birbirleriyle sadece bir kere karşı karşıya geldiler. Ligin ilk yarısında Eyüpspor'un sahasında oynanan bu karşılaşmada da 3-2 Eyüpspor galip gelmesini bilmişti. Evet, evinde puan almasını bilen bir Gaziantep Futbol Kulübü var. İç sahada oynadıkları karşılaşmalarda iyi neticeler alan bir Gaziantep Futbol Kulübü. Deplasmanda da iç saha performansına göre daha düşük bir performans sergileyen Eyüpspor var. Ama nihayetinde Eyüpspor'da deplasmanda oynadığı 12 karşılaşmanın sadece 4'ünü kaybetmiş. 8 karşılaşmada da puanlar aldığını da unutmayalım. Bana göre şu anki performansıyla iki denk takımın oynayacağı bir karşılaşma olacak. Onun için bu karşılaşmadaki ilk tercihim beraberlik olacak arkadaşlar. Ama her iki takımdan biri kazanırsa bu hangisi olur derseniz Ben bunun Gaziantep Futbol Kulübü olacağını inanıyorum. Çünkü Eyüpspor'un gol yollarındaki eksikliği devam ediyor. Buna kısa sürede bir çözüm bulabileceklerini düşünmüyorum. Her takımın da performansının yükseldiği ve düştüğü bir dönem vardır. Eyüpspor'un da bu düşüş döneminde olduğu düşüncesindeyim ben. Onun için eğer bir takım galip gelecekse bunun da Gaziantep Futbol Kulübü olduğu düşüncesindeyim. Haftanın bir diğer önemli karşılaşması 3 Mart Pazartesi günü saat 16'da oynanacak olan Konyaspor Trabzonspor karşılaşması. Her iki takımda da cezalı oyuncu bulunmuyor. Bildiğiniz gibi Konyaspor geçen haftayı bir altın değerindeki puanla tamamladı. Sivasspor deplasmanında 1-1'lik neticeyle almış oldukları bu puan gerçekten onlar için çok önemliydi. Ondan evvelki iki hafta puansız kapamışlardı. Evlerinde Samsunspor'a 1-0 mağlup olmuş. Deplasmanda Kayserispor'a 3-2 mağlup olmaktan kurtulamamışlardı. Trabzonspor'un ise iyi oyunu devam ediyor. Beşiktaş deplasmanında almış oldukları 2-1 mağlubiyetin ardından kendi sahalarında Gaziantep Futbol Kulübü ile oynadıkları karşılaşmayı 3-2 kazanmasını bildiler. Zaten bu sene Trabzonspor evinde çok iyi bir performans gösterirken deplasmandaki kötü performansından dolayı şu anda bulunmuş olduğu puan durumunda. Trabzonspor 32 puanla ligde 8. sırada yer alırken Konyaspor 25 puanla ligde 14. sırada düşme hattının hemen üzerinde bulunuyor. Biliyorsunuz düşme hattındaki rakipleri Kayserispor 24 puanla, hemen altında Bodrumspor 23 puanla. O açıdan bu haftaki karşılaşma farklı bir önem taşıyor Konyaspor için. Konyaspor bu seneki iç saha performansına bakacak olursak eğer oynadığı 11 karşılaşmada sadece 3 kez mağlubiyetle sahadan ayrıldı. 3 karşılaşmayı kazanırken 5 karşılaşmada beraberlikle neticelendi. Trabzonspor'un ise bu sene çok kötü bir deplasman performansını görüyoruz. Oynadıkları 11 karşılaşmada henüz galibiyetle tanışamadılar. 5 beraberlik alırken 6 karşılaşmadan da mağlubiyetle evlerine döndüler. Oynadıkları 11 karşılaşmada sadece 5 puan toplayabildiler. İki takımın birbirleriyle oynadıkları karşılaşmalara göz atarsak Trabzonspor'un genelde Konyaspor'a karşı bir üstünlüğü söz konusu. Ama Konya'da oynanan Süper Lig karşılaşmalarında bir eşitlik gözümüze çarpıyor. Özellikle son 4 Süper Lig karşılaşmasında Konya'da oynanan Trabzonspor sadece bir kez rakibini yenebildi. O da geçen seneki 3-1'lik galibiyeti. Evet, tüm bu bilgiler ışığında zorlu bir karşılaşma bizleri bekliyor arkadaşlar. Ben bu karşılaşmanın büyük ihtimalle berabere biteceği kanaatindeyim. Onun için düşük bütçeli kuponlarınızda tekten beraberliği alabilirsiniz. Ama maçı kazanacak olan bir taraf varsa da bunun 3 puana daha fazla ihtiyaç duymasından dolayı ve evinde de göstermiş olduğu dirayetli performanstan dolayı ve bu seneki Trabzonspor'un deplasman fobisinden dolayı Konyaspor'un bu 3 puana daha yakın olduğu kanaatindeyim. Elbette ki Trabzonspor deplasmanda her zaman Konyaspor'a problem çıkartabilecek bir takım.
İşte ligimizdeki 4 büyük dediğimiz bir takım her zaman Trabzonspor deplasmanda Konyaspor'u yenebilir. Ama ben tercihimi bu hafta Konyaspor'dan yana kullanacağım ve evinde taraftarıyla birlikte en azından bir puan alacağını, hatta sürpriz ataklarla da 3 puanı ulaşabileceği düşüncesindeyim. Evet, haftanın düşme hattını ilgilendiren diğer bir karşılaşması Başakşehir ile Sivasspor arası pazartesi günü saat 20.30'da oynanacak olan karşılaşma. Başakşehir'de Opako, Sivasspor'da da Radakovic cezaları nedeniyle takımdaki yerlerini alamayacaklar. Evet, şöyle bir puan durumuna bakacak olursak eğer Başakşehir 33 puanla 7. sırada, Sivasspor ise 24 puanla 15. sırada averajla düşme hattının üzerinde bulunuyor. Aynı puana sahip Kayserispor 24 puanla 16. sırada, hemen gerisinde 23 puanla Bodrumspor düşme hattında takipteler. Başakşehir'in iç saha performansına baktığımız zaman bu sene oynadıkları 12 karşılaşmanın 6'sını kazanırken 4 karşılaşma beraberlikle neticelenmiş, 2 karşılaşmada mağlup olmaktan kurtulamamış. Sivasspor ise bu sene deplasman performansı gerçekten hiç de iç açıcı değil. Oynadığı 11 karşılaşmada sadece 2 galibiyet 1 beraberlik alırken 8 karşılaşmayı da mağlubiyetle tamamlamış. Zaten bu sene Sivasspor'un düşme hattında olma sebeplerinden bir tanesi de göstermiş olduğu bu deplasman performansı. Aslında iki takımın birbirleriyle oynadıkları karşılaşmalara göz attığımız zaman Başakşehir'in bir üstünlüğü söz konusu ama birçok mücadele de beraberlikle neticelenmiş. Yani özellikle İstanbul'da oynanan karşılaşmalarda Başakşehir Sivasspor'a karşı bariz bir üstünlük sergileyememiş. Son 15 senede İstanbul'da oynamış oldukları son 13 Süper Lig karşılaşmasında Başakşehir sadece 5 galibiyet alırken 5 karşılaşma beraberlikle bitmiş ve 3 karşılaşmada Sivasspor'un galibiyetiyle neticelenmiş. Evet, Sivasspor için gerçekten kritik bir maç, zor bir maç. Bodrumspor'un deplasmanda yapmış olduğu sürprizi yapabilirler mi? Ben çok da düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Başakşehir bence dersini aldı. Yine rakibini biraz küçümseyerek çıkmış olduğu karşılaşmada 1-0 mağlubiyeti bence geçtiğimiz bay haftasında irdelemişlerdir. Hocaları Çağdaş Atan bunun bir daha tekrarlanmaması için elinden gelen bütün her şeyi ortaya koyacaktır. O açıdan Sivasspor'u zor bir karşılaşma bekliyor. Ben düşük bütçeli kuponlarınızda tekten Başakşehir'i yazmanızı tavsiye ediyorum. Ama elbette ki işte düşme hattında olan her takımın oynayacağı karşılaşmalar artık sürprize açık Süper Lig'de, yani şaşırmamalıyız. Çünkü kaybedecek birçok şeyi olan bir takımla kaybedecek çok bir şeyi olmayan takımın mücadeleleri artık sürpriz sonuçlar ortaya çıkartabilir. Ama ben yine de geniş kuponlarında bile sadece bir Sivasspor beraberliğini deneyeceğim. Haftanın diğer bir karşılaşması ve bültendeki son Süper Lig karşılaşması Göztepe ile Samsunspor arasında 3 Mart Pazartesi günü saat 20.30'da oynanacak olan karşılaşma.
Göztepe'de herhangi bir cezalı oyuncu bulunmuyor. Samsunspor'da Oliver Nitschan cezalı durumda. Bildiğiniz gibi her iki takım da geçtiğimiz haftayı puansız tamamlamışlardı. Göztepe Kayserispor deplasmanından 1-0 mağlubiyetle evine dönmüş. Samsunspor'da 2-0 önde götürdüğü karşılaşmada Çaykur Rizespor'a 3-2 mağlup olmaktan kurtulamamıştı. İki takım da bu hafta oynadıkları karşılaşmada geçen haftanın telafisini yapmak isteyeceklerdir. Bir 8-9 hafta evveli bu karşılaşmayı izleyecek olsaydık gerçekten izleyebileceğimiz ligdeki en zevkli karşılaşmalardan biri olabilirdi. Ama iki takım da eski performanslarından uzaklar. Samsunspor Göztepe'nin eksikliğinden faydalanmak isteyecek ve geçen haftaki mağlubiyetin acısını taraftarlara unutturmak isteyecektir. Göztepe'de haftalardır kötü giden gidişatına bir dur demek isteyecektir. İkisi de iyi bir motivasyonla sahaya çıkacaktır. Dengeli bir maç olacağını düşünüyorum. İstiyorsanız puan durumlarına göz attığımız zaman Samsunspor 46 puanla ligde 3. sırada yer alırken Göztepe 35 puanla ligde 6. sırada. İç saha performansında bu sene Göztepe'nin oynadığı 11 karşılaşmada 9 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 de mağlubiyet aldığını görüyoruz. Gerçekten etkileyici bir performans. Samsunspor'un ise deplasman karnesi oynadığı 12 karşılaşmada 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 3 mağlubiyet. Aslında iki takım da Samsunspor deplasmanda, Göztepe'de evinde çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Ama dediğim gibi iki takım da eski ritimlerinde değil. Birbirleriyle oynadıkları karşılaşmaları göz attığımız zaman aslında bir denge söz konusu. Ama İzmir'de oynanan karşılaşmalarda Göztepe'nin bariz bir üstünlüğü bulunuyor. Evet, evinde futbol kulübü olduğu düşüncesindeyim. Evet, bültendeki tüm Süper Lig karşılaşmalarının analizlerini yaptık. Şimdi yabancı karşılaşmalara geçmeden önce sizlerden eğer bu ana kadar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı rica edeceğiz. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız da bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz.